Timur Lenk İslamiyet'i kabul etti mi yoksa şaman olarak devam mı etti? Doğumundan itibaren Müslümandır Timur. Evet. Şaman falan değildir. Nereden çıkarttınız onu bilmiyorum. Efendim, hocaya bir soru. Osman Hoca'ya. Ergenekon Destanı, bunu Barış Koca sormuşlar. Türeyiş Destanı, Bozkurt figürü, onluk, yüzlük, binlik ordu sistemi hakkında Erhan Afyoncu'nun yaygın kanının aksine Türk değil Mogol kaynaklı olduğu noktasındaki tartışmayı hatırlatmak istiyorum. Lütfen değininiz. Pek anlamadım ama söyledim ya, Ergenekon, Türeyiş, Bozkurt figürü, onluk, yüzlük, binlik ordu sistemi.
Hangisini?
Sen ne diyorsun bunlara?
Hayır, o şeyle onunla diğerlerini söylemedik. Onluk, yüzlük sistem Türk sistemi. Onu söyledik. Orada şu
Ama Mogol olduğu söyleniyor diyorlar.
Hayır, o Osman da biliyor bunu. Hunlar, Mete'den itibaren onluk sistemi kuran milattan önce 209'dan itibaren Mete. Yani onluk sistem Moğol değil. Fakat burada şöyle bir problem var. Meşhur Ergenekon Destanı. Ergenekon Destanı bir Moğol destanı. Fakat Türklerin arasında da var. Bu bazı şey vardı bu Doğu Türklerinde de Şaven değil de öbürü.
Liumayt Say.
İşte onda var galiba. Yani orada da sonradan okudum. Mesela bu programda bir bahsettikten sonra orada da mesela bu Bozkurt Çin kaynaklarına dayanarak Türklerin arasında yaşadığını veriyor. Yani şeyden önce, Reşidüddin'den önce Çin kaynaklarında o Ergenekon'a benzer bir destanın orada zikrediyor.
Evet. Ergenekon Destanı ilk defa Reşidüddin'de geçiyor. İran kaynak, Fars yazdığı Cami-ü Tevarih'te geçiyor ama böyle bir gelenek Asya'da Moğollardan önce de mevcuttu.
Hı.
Göktürklerle ilgili Çin kaynakları buna bizi veriyor. Yani büyük bir savaştan sonra büyük bir kısmının Türk milletinin imha edildiği, kalanların bir dağa çekildiği, orada çoğaldığı, çıkarak intikamını aldığı ve yeniden devletlerini kurduğu yönünde.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çok eski bir destan. Moğolların da Türklerden almış olması çok kuvvetli muhtemel.
Yani geçiyor. Affedersin.
Pardon, evet.
Bozkurt Moğollarda simge olarak var mı?
Bozkurt Türkler için çok önemli. Moğollar için önemli olan hayvan köpek.
Köpek.
Evet, bunu çok metinlerde görüyoruz. Ancak Türk etkisiyle Bozkurt'ta Cengiz Han'dan itibaren Moğollar için önemli. Cengiz Han mesela gizli tarihte kendi atalarını Bozkurt'a ve dişi alageyiğe dayandırıyor.
Ala geyik de var.
Evet.
Aslında bir ilginç bir şey. Mesela bizde unutulan bir figür de geyik. Geyik Türkler için de çok. Mesela Ahmet Yesevi'nin mezarının başında geyiklerin olduğu filan anlatılır böyle kitaplarda. Yani geyik aslında
Yani Hititlerde falan da var.
ben bu tarafı bilmiyorum da o tarafta. Yani kurtla birlikte aslında geyik de çok önemli bir figür Türklerde. Anadolu'ya da geliyor. Fakat biz de unutmuşuz yani geyik figürü. Belki coğrafyadan dolayı.
Evet, özellikle Sibirya bölgesinde geyik çok önemli ve bu destana ve geleneğe yansıyor.
Bunlar Türkler gibi koyun besliyorlar mı Moğollar?
Koyun var ama Moğollar aslında başlangıçta avcı ve toplayıcı. Türklerin daha kuzeyinde, Sibirya bölgesinde yaşıyorlar.
Abi
Dolayısıyla avcılık ve toplayıcılık sonradan bozkırlara indikçe küçükbaş hayvanlar yayılıyor.
Moğol müziği üzerine kaynaklara ulaşabildiniz mi diyorlar. Pardon.
Davulları var değil mi onların?
sana gelir o öyle bir soru.
Şimdi o kadar basit değil o konu.
Şamanların davulları.
Şaman söyledi, Moğol müziği ciddi bir şeydir. Özellikle Avrupa'daki örnekleri gibi Cantigas de Santa Maria, Libre Manuel de Montserrat o dönemden kalan Moğol şarkısı notası bulmak mümkündür. Bazı Rus müzikologlar ama 1900 daha doğrusu Çarlığın son döneminde Petersburg'daki Bilimler Akademisi'ndeki hocalar ve komünist yönetimin ilk yıllarında özellikle Vladimir Belayev ve izinden giden araştırmacı müzikologlar Moğol müziğinin Cengiz Han ve öncesi dönemine ait örneklerinin bulunduğunu söylüyorlar. Ve bu konuda bir hayli yayın vardır ve sizin sorduğunuz Kaan Bey'e Moğol şarkısı notası bulmak mümkün müdür diyorsunuz. Onlar olduğunu iddia ediyorlar ve notalar yayınlandı. Türkiye'de nerede bulursunuz bunu? Bu konudaki bildiğim en iyi koleksiyon Ankara'da Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü'ndeydi.
Hmm.
Çünkü enstitüyü kuranların başında Ahmet Demir vardı rahmetli.
Evet.
Yani Moğolların gizli tarihini çeviren rahmetli hocaydı. Şimdi o enstitü faal mi ne vaziyette bilmiyorum. Yıllardır hiç temasım olmadı.
Duruyor benim bildiğim. Bir ara kitap da yayınlıyor. Dergi çıkıyordu.
Çok güzel kütüphanesi, muazzam bir kütüphanesi vardır oranın. Hatta bundan 25-30 sene önce Saide Hanım vardı başında. Çok güzel bak, Saide Aslanbek, bak unutmadım.
Rahmetli Reşit Rahmet Arat kitaplarını bu kütüphaneye
Reşit Rahmetli'nin kütüphanesi de oradadır. Ama 70'li yılların sonunda hala tasnif edilmemişti.
Yok ya.
Bir odada dururdu Reşit Rahmetli kütüphanesi. Fakat gene bu Rus araştırmacıların ben Belayev öncesini daha ciddiye alırım. Onu söyleyeyim. Çünkü Sovyet devriminden sonra Sovyetler Birliği içerisinde yaşayan fakat aynı gruba mensup olan değişik boylar, mesela Türkik kavimler, işte Kırgızlar, Kazaklar, Özbekler, Karapapaklar, Akpapaklar vesaire vesaire.
Kazak.
O zamanki devlet politikası gereği bunların hepsinin dillerinin ayrı olduğu iddia edilirdi.
Evet.
Yani ben bir diyorum, öteki bır diyor. Ben diyorum, men diyor öteki. Ayrı milletler olduğu, dillerinin de ayrı olduğu, dolayısıyla sanatlarının, kültürlerinin de ayrı olduğu söylenirdi. Saçma sapan bir şeydi bu.
Saçma sapan değil, çok bilinçli bir politikaydı orası.
Bilinçli bu işte, onu kastediyorum.
Tabii yani evet.
Şimdi tabii Sovyetlerin ortadan kalkmasından sonra normal çizgiye girdi. Fakat dolayısıyla Çarlık zamanında özellikle St. Petersburg,
Leningrad.
Leningrad, şimdi Petersburg hala. Akademiya Nauk, Bilimler Akademisi'nin yayınlarına bakarsanız bunlar Türk Kültürü'nün Araştırma Enstitüsü'nde vardı ve en son yerleri, ama 20 sene önce temasım yok, şeydeydi, Bahçeli Evler'deydi.
Hmm. Hmm.
Oradaki kütüphanede Mogolların Cengiz öncesi döneminden kalma bazı kahramanlık şiirleri ve bu şiirlerden yapılmış bestelerin yayınlanmış notaları vardı Ruslar tarafından. Ruslar tarafından yayınlanmıştır. Çünkü şöyle oluyor. Oral tradisyon dediğimiz hafızadan ağızdan devam ediyor şeyler.
Hmm. Sözlü gelen. Sözlü gelen.
Çok devam ediyor. Hatta onlar Çarlık dönemi Metehan zamanındaki bir savaş şarkısının, biliyor musun onu? 19. yüzyıla kadar devam ettiğini söylerler.